Hiçbir mekanda yok.
Porselende çay güzel oluyor ama başkanım.
Kalite burada. Şey, Mehmet. İçeriz çay değil mi?
İçerler içerler.
Önce eşeğini kaybettirmiş, sonra buldurulmuş. Şimdi iki buçuğu görsünler.
Manisa Kahveciler e, Odası olarak esnafımızın e, haklarını korumak adına, e, girdilerin yükselmesi adına e, yaptığımız müracaatta e, Esnaf Odaları Birliği'nin Fiyat Tespit Komisyonu'nda müracaatımızı uygun görmüştür. Zam hoş bir şey değil ama e, esnafımızın girdileri yükselince e, bizler de esnafımızın e, girdilerini korumak adına e, üst kuruluşumuz olarak Esnaf Odaları Birliği'ne müracaatımızı yaptık. Onlar da bizim talebimizi olumlu karşıladılar. Tarifelerimiz onaylanmıştır. E, ve şu anda yüzde yirmi beş gibi bir zam uygulanmaktadır. E, bu da girdilerimizden fazladır ama biz e, hem müşterimizi düşünerek hem esnafımızı düşünerek makul seviyede tuttuk zamı da. Tabii ki burada esnafımıza da e, seslenmek istiyorum. Bu fiyat tarifelerin uygulanmasını, mekanlarının uygun bir yere asılmasını, müşterinin görebileceği bir yerde tarifelerin asılı olmasını, rekabetin de hizmet kalitesini geliştirerek yapılmasını istiyoruz esnafımızdan. E, fiyat kırarak rekabet olamayacağını, olursa da esnafın e, zarar göreceğini ve esnafımızın sonu olacağına inanıyoruz bu işte. Demin de ifade ettiğim gibi rekabetin kesinlikle kaliteye dayalı olmasından yanayız. Ve müşterimizden de e, Manisa vatandaşlarımızdan da talebimiz, girdikleri mekanda tarifeyi görmek en doğal haklarıdır, yasal haklarıdır. E, tarifeyi istesinler bütün mekanlarımızdan e, ne yiyip ne içtiklerinde, ne ödeyeceklerine mekana girerken bilmeleri gerekiyor. Bilmeleri de haklarıdır. İki sene oldu bu zam yapılmayalı kahveci esnafı olarak. Tabii şu anda e, vatandaşın en ucuza dinlenebildiği mekanları işletiyoruz bizler. E, gün boyu misafir ediyoruz kendilerini. Demin de ifade ettiğim gibi bir liraydı bu çayımız. E, işte şu anda da işte e, girdilerden dolayı yapmak zorunda kaldık yüzde yirmi beşlik bir zammı. E, oturabilen, oturabilecek kahvelerde yani yüz bir yirmi beş fiyat tarifemiz. Bize bağlı olan esnafımızın e, değişik hizmet sektöründeki esnafımızın tarifeleri mevcuttur. İşte bizdeki tarifeler çay ocakları, e, kahvehaneler, kafeler, kafeteryalar ve çay bahçeleri olaraktır. Tabii kafelerde çayımız e, oyun olmadığı için bir buçuk liradır. Çay bahçelerinde de en yüksek tarifemiz şu anda iki lira olarak kabul görmektedir. Bu bizim dışımızda olan esnafımızda da fiyatlar daha yüksektir. Tabii ki bu vatandaşın tercihidir. E, ama bizler yine de e, temin de ifade ettiğim gibi vatandaşın en ucuza oturabileceği, dinlenebileceği, sohbet edebileceği mekanların işletmecileriyiz. E, İnşallah vatandaşı da üzmeden, kendimizin de e, ekonomisini kırmadan bu işi hep beraber yürütmeye çalışacağız kahveci esnafımızla. Tarifelerimiz geçerlidir. Bu e, dördüncü ayın yedisinde onaylanmıştır. Nisan'ın yedisinde. E, bizler de tarifelerimizi dağıtmaya başladık. E, Ramazan'la beraber herhalde Manisa'da uygulamaya geçilecek. E, yaklaşmakta olduğumuz e, Ramazan arifesinde e, esnafımıza hayırlı işler diliyorum. E, Manisa'mıza, e, vatandaşlarımıza ve tüm ülkeme de Ramazan'ın bereket ve hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler, bereketli kazançlı iyi dileklerimi iletiyorum. Ucuzlara göstereceğiz.
Hı? Güzel.
Ucuzlara göstereceğiz.
Bir zaman önce eşeğini kaybettirmiş, sonra buldurulmuş. İki buçuğu görsünler.
Cüneyt diyor kahvecinin gülen yüzünü ziyaret edelim. Ha, otur evet. Nafiye buradan servis etsin.
Afiyet olsun.